Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de Unity'nin içerisinde bolca kullanacağımız class'lardan ya da aslında Object Oriented Programming, yani nesne yönelimli programlamada kullanılan class mantığından bahsedeceğiz. Class aslında ortak bir amaç uğruna yazmış olduğunuz değişkenler, fonksiyonlar ya da metotların bir arada bulunduğu yapı taşı demek. Yani bir sınıf oluşturursunuz, bu sınıfa ait belli değişkenleri bir araya toplarsınız. Bu size bir class meydana getirir. Aslında bunun için şöyle bir resimden faydalanmak istiyorum. Diyelim ki elinizde 3 tane nesne var. Taksi, otobüs, bisiklet gibi nesneler var. Biliyorsunuz taksi ve otobüs aslında motorlu bir taşıttır. Bisiklet de motorsuz taşıttır. Dolayısıyla bunlar da taşıt grubuna dahildir. Yani siz en üst tarafta bir sınıf oluşturursunuz. Bu sınıfın içerisinde işte belli değerler girersiniz. Bu girmiş olduğunuz değerleri de en alttaki bisiklet değerinde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani taşıt özelliklerini burada da kullanabiliyorsunuz. İşte bu şekildeki nesne yönelimli programlama mantığına biz sınıflandırma ya da sınıf diyoruz. Unity'de herhangi bir şeyi açtığımız zaman, herhangi bir script dosyasını açtığımızda aslında burada oluşan script dosyamız da bir class'tır. Bakın public class isminden zaten anlıyorsunuz. Bunun bir ismi var. Bu ismi zaten fonksiyonun ya da dosyanın ismiyle aynı. Ve burada iki nokta üst üste monobehavior var. Bu şu anlamdadır. Yani bu üst sınıftır. Bu Class Manager içerisinde üst sınıfta tanımlanan bütün özellikleri çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz demektir. Bunun için de şöyle bir şeyden faydalanacağız. Bakın, eğer siz bir class'ın hemen yan tarafına iki nokta üst üste monobehavior yazdığınız zaman ne oluyormuş? Bu monobehavior sınıfı aslında alt tarafta awake'di, onable'dı, reset'ti, start gibi fonksiyonları rahatlıkla kullanabileceksiniz demektir. Yani onları bir şey gibi oradan miras olarak alıyor. Yani orada tanımlanan fonksiyonların hepsini alt gruplarda çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet. <clears throat> Bir sonraki dersimde de özel class'lardan, custom class'lardan bahsedeceğim. Class'ın temel mantığı budur. Bir sonraki derste görüşmek temennisiyle kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de custom class yani özel class'lar hazırlayacağız. Kendimize özel class'lar hazırlayabiliyoruz. Bunu farklı bir script dosyası içerisinde hazırlayabildiğimiz gibi aynı script'in içerisinde de çok rahat bir şekilde farklı class'lar hazırlayabiliriz. Şimdi bunun için class içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Şöyle dışarıda da hazırlayabilirsiniz. Ben örneğin bir öğrenci class'ı hazırlamak istiyorum. Diyorum ki public class öğrenci diyorum. Ondan sonra şu şekilde açtığım zaman class'ı oluşmuş oluyor. Yani öğrenci adında bir class oluşturdum. Bu class'ın içerisinde belli değişkenler olsun. Mesela bir öğrencinin neyi olur? String değişken olarak ismi olsun mesela. İsim. Başka bu öğrencinin neyi olur? Public integer olarak kimlik numarası olsun. Ve bu öğrencinin başka ne olsun? String olarak işte memleketi olsun. Her öğrencinin işte ismi, kimlik numarası ve memleketi biliyorsunuz olmak zorunda. Bu şekilde tanımladığımızda aslında ben öğrenciye ait bir class tanımlamış oldum. Peki bu class'ı nasıl kullanabilirim? Bunu da Class Manager içerisinde istediğim gibi çok rahat bir şekilde kullanabilirim. Ne yapmam gerekiyor? Diyorum ki public, yani her yerden ulaşılabilen öğrenci diyorum. Yeni öğrenci dediğim anda aslında ben class'ımdan bir örnek almış oluyorum. Yani sınıfımdan bir örnek almış oluyorum. Artık benim yeni öğrenci adında bir örneğim var. Mesela başka bir örnek almak istersem public öğrenci diyorum. Bu da ikinci öğrenci gibi. Bu şekilde class'ımdan örnekler çoğaltabiliyorum. Şimdi bunun öğrencinin mesela isimlerini işte yeni öğrenciye isim atamak istiyorsam eğer yeni öğrenci nokta isim yazdığımızda kendi ismimizi çok rahat bir şekilde yazabiliriz. Diyelim ki Ahmet diye bir isim yazdık. Yeni öğrencinin işte kimlik numarasını atayabiliriz. Kimlik numarası işte 1, 2, 3, 5, 4 gibi isim olsun. Yine yeni öğrencinin memleketini memleket şeklinde çok rahat bir şekilde belirleyebiliriz. Buna da Isparta diyelim. Tabi bu string bir değişken olduğu için şu şekilde tırnak işaretleri içerisinde göstermem gerekiyor. Evet, bu şekilde ikinci öğrenciyi tanımlayabiliriz. Üçüncü öğrenciyi tanımlayabiliriz. Yani tanımlamalarımızı, yani burada oluşturmuş olduğumuz sınıftan binlerce örnek çoğaltabiliriz. Peki, şimdi ben buradaki öğrencinin öğrenci class'ının içerisine yapılandırıcı bir fonksiyon tanımlayacağım. Buna constructor fonksiyon deniyor. Yani şöyle public öğrenci dediğim anda artık fonksiyonum tanımlanmış oluyor.
Şu şekilde. Evet, public öğrenci dediğim zaman bu şekilde tanımlanmış oluyor. Ve bunu artık tanımlarken yeni öğrenci, new öğrenci şeklinde tanımlarsınız. Ve şu şekilde parantezi açmak, kapatmak zorundayız. Yani bunun içerisine veriler de girebileceğiz. Az sonra onu da göstereceğim. Şu şekilde new öğrenci dediğim zaman yapılandırıcı fonksiyonumu tanımlamış oluyorum. Peki bunun içerisine yapılandırıcı fonksiyon içerisine değişik parametreler atayabilir miyiz? Elbette ki atayabiliriz. Mesela string isim diyelim. Integer kimlik numarası diyelim. Yine kimlik no. String memleket diyelim. Sonra this isim isim. Yani bu class içerisindeki bu isim burada atanan isme eşit olsun anlamında. This kimlik numarası kimlik no'su diyelim. Sonra this memleket memleket diyelim. Buradaki isimlerin aynı olmak zorunda değil. Mesela memleket yerine yer deyip burayı da yer yapabilirsiniz. Konum, yer vesaire gibi isimler verebilirsiniz. Yani o şekilde tanımlayabiliriz. Yine şey olsun, memleket diyelim. Buna da memleket diyelim. Evet. Burası önemli. Ben yeni bir öğrenci oluşturmak istiyorum diyelim ki. Şunları siliyorum. Diyorum ki public öğrenci diyorum. İsim veriyorum. Yeni öğrenci diyelim mesela. New öğrenci dedikten sonra bunun içerisine istediği değerleri girmem gerekiyor. Örneğin ismini Sebahattin diyelim. Öğrencimizin ismi Sebahattin. Kimlik numarası 1245. Ondan sonra memleketi Isparta olarak girdiğimde yeni öğrencimi tanımlamış oluyorum. Başka bir öğrenci tanımlamak istersem yine aynı şekilde public öğrenci, ikinci öğrenci diyelim mesela. İkinci öğrenci, işte new öğrenci diyoruz. Yine ismini ne diyelim? Ahmet diyelim. Kimlik numarası yine 1258 gibi bir numara olsun. Memleketi de işte Denizli olsun şeklinde tanımlayabiliyorum. Ben bunları istediğim yerden istediğim gibi ulaşabilirim. Ne yapacağım mesela? Diyelim ki debug.log ikinci öğrencinin ismine ulaşmak istiyorum. İsim yazınca artık ikinci öğrencinin ismi bana Unity'de karşıma çıkacak. Evet. Şunu bir kaydedelim. Konsol penceremi açıyorum. Play tuşuna bastığım zaman Niye ulaşamadık? İkinci öğrencinin ismi. Tabii bu fonksiyonu çalıştıran bir yer yok. Onun için ulaşamadık. Bu fonksiyonu şu şekilde buraya atıyorum. Tekrar play tuşuna bastım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci öğrencinin ismini Ahmet olarak karşımıza çıkardı. Evet, custom class yani özel class oluşturmak bu kadar basit arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde görüşmek temennisiyle kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de custom class yani özel class'ları daha iyi anlayabilmemiz için bir örnek yapmak istiyorum. Bunun için bir boş nesne oluşturuyorum. Bunun ismine database diyelim. Database yani verileri tutacağımız bir yer olsun. İki tane script dosyası oluşturacağım. Birinci dosyam özel bir sınıf oluşturacağım dosya olacak. Buna müşteri class diyelim. Bunun içerisine giriyorum. Evet, öncelikle şunları bir temizliyorum. Müşteri class kendime özel bir class dosyası olacağı için monobehavior kısmı kelimesini de sildim. Evet. Şimdi değişkenler tanımlıyorum. Yani bir müşteriye ait veriler. Public string diyelim. Ad olsun. Public string soyadı olsun. Public string kimlik numarası olsun. Bir de public string memleketi olsun. Kimlik numarasını hatta integer yapalım. Bir de bu yapılandırıcı bir class fonksiyon oluşturuyorum. Public aynı isimle müşteri class diyorum. Parantez açtıktan sonra bunun içerisine string ad, string soyad, integer numara diyelim ve string memleket diyelim. Dedikten sonra aç kapat yapıyorum. Şunu yanlış yazmışız. Public. Evet. <clears throat> This ad ad, this soyad soyad, this kimlik numarası numara diyorum. This memleket memleket.
Evet, bu şekilde müşteri class isminde bir özel sınıfı oluşturmuş oldum. Şimdi Unity'ye tekrar gelip bir database script dosyası oluşturacağım. Buna da müşteri database diyelim. Bunu da database'in içerisine atıyorum. Şu şekilde boş nesnemin içerisine atıyorum. Amacım bunun içerisinde verileri, müşteri verilerini toplamaya çalışmak. Yani bütün müşterilerin verilerini bunun içerisinde toplayacağım. Onun için kendim public müşteri class diyorum. Birinci müşteri diyorum mesela. New birinci müşteri. New müşteri class pardon. Evet, buraya isimlerini giriyorum. Sebahattin Soylu dedim. Numarası diyelim ki 25 olsun. Memleketini de giriyorum. Yine yeni bir müşteri daha belirliyorum. Buna da ikinci müşteri diyelim. Yine new müşteri class dedim. Bunun da ismini Mehmet diyelim. Soy ismine Beyaz diyelim. 32 diyelim. Denizli diyelim. Yine bir üçüncü şey daha belirleyeceğim. Buna da üçüncü müşteri diyelim. Bunun da ismi Esra olsun. Soy ismi Siyah olsun. Kimlik numarası 24 olsun. Memleketi de İzmir olsun. Bu şekilde belirledik. Şimdi ben bunu Unity içerisinde database içerisine geldiğim zaman burada görebilmem lazım. Şu anda göremiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Müşteri class'ın içerisine gelip şuradaki public şeyinden önce, önekinden önce bir tanımlama yapıyoruz. Şöyle diyoruz. System serializable serializable şeklinde bir tanımlama yapılıyor. Ve tekrar Unity'ye geri geldiğim zaman gördüğünüz gibi burada birinci müşteri bilgileri, ikinci müşteri bilgileri, üçüncü müşteri bilgileri karşımıza çıkıyor. Evet, buradan da istediğimiz gibi bu bilgileri bu class içerisinde rahatlıkla kullanabiliriz. Evet, özel sınıfları oluşturmak ve özel sınıfları kullanmak bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek temennisiyle kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de bir script dosyası içerisinden başka bir script dosyasına nasıl ulaşabiliriz? Yani bir sınıftan başka bir sınıfa nasıl ulaşabiliriz, onu göstermeye çalışacağım. Onun için şöyle bir örnek yapmak istiyorum. İki tane nesne oluşturuyorum. Bunlardan bir tanesi küp nesnesi olsun. İsmine küp diyorum. Diğer nesnemizin ismine de küre diyelim. Mesela küre oluşturalım. Bunun da adına küre diyelim. Bunlar tamamen sahne içerisinde rastgele kullanacağımız nesneler. Şu şekilde yan yana koyalım bunları. İki tane de script dosyası oluşturuyorum. Bunlardan bir tanesinin ismi Cube Manager olsun. Diğerinin ismine de Küre Manager diyelim. Evet, ikisini de açıyorum. Şimdi amacım, diyelim ki Cube Manager içerisinde oluşturmuş olduğum herhangi bir public nesneye ya da fonksiyona ulaşmak. Evet, bunun için iki tane farklı yolumuz var. Size göstereceğim. Ben ikinci yolu tercih ediyorum ama bazen birinci yolda kullanabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi Cube Manager'ın içerisinde public integer küpün hacmi diyelim örneğin. Küpün hacmini işte 27 olarak girelim. Ve ben başka bir script dosyası olan Küre Manager içerisinden buna ulaşmak istiyorum. Evet, bunun için arkadaşlar şöyle bir yol deneyeceğiz. Öncelikle hangi class'tan ulaşmak istiyorum? Cube Manager'dan ulaşmak istiyorum. Onun için buraya diyorum ki public Cube Manager Cube Manager. Evet. Yani Cube Manager class dosyası içerisindeki şeye ulaşmak için burada bir nesne tanımladım. Birinci yöntemim şudur. Cube Manager diyorum. Game Object Find diyorum. Bu Cube Manager Unity içerisinde hangi şeyin içerisinde, nesnenin içerisinde? Bakın Cube Manager, Cube Manager'ı nereye atmıştık? Buraya atmamışız. Bunları bir ilk önce atalım. Küpün içerisine Cube Manager'ı attık. Kürenin içerisine de Küre Manager'ı attık. Bakın bizim Cube Manager script dosyamız küp nesnemizin içerisinde. Onun için buraya Object Find diyorum. Game Object Find küp. Yani öncelikle sahnedeki küp nesnesini bul ve bunun içerisindeki get component Cube Manager class dosyasını bul ve benim oluşturmuş olduğum Cube Manager küçük harfle Cube Manager nesnesine eşitle diyorum. Ve şöyle bir şey yapalım. Debug.log Cube Manager dediğiniz zaman küpün hacmi değişkenine çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Çünkü burada arkadaşlar küpün hacmi değişkenini public olarak tanımlamıştık. Private olarak tanımlarsak zaten ulaşamayız. Evet, gördüğünüz gibi buradaki değerin karşımıza çıkması gerekiyor. Evet. Şu şekilde bir test edelim. Gördüğünüz gibi değerimiz 27 olarak karşımıza çıktı. İkinci metodumuz da, bunu şöyle kapatalım. Benim en çok kullandığım metotlardan bir tanesi. Hoşuma gidiyor açıkçası bu metot. Yine Cube Manager diyorum. Direkt Object Find Object deyip Cube Manager dediğim zaman Unity otomatik olarak zaten bunu buluyor. Yani herhangi bir nesne buldurmanıza gerek yok. O şey içerisinde, çalışma projesi içerisindeki Cube Manager class'ı hangisindeyse onu otomatik olarak buluyor ve size getiriyor. Önünüze getiriyor. Gerisi yine aynı olacak zaten. Tekrar test ediyorum. Gördüğünüz gibi 27 değerini karşımıza çıkardı. Mesela ben bu fonksiyon içerisinde, Cube Manager fonksiyonu içerisinde bir public fonksiyon tanımlayayım. Bu class içerisinde public void diyelim. Küpün kenarlarını, kenar uzunlukları gibi bir rastgele fonksiyon belirleyelim. Ve buraya da bir açıklama yazalım. Debug.log küpün kenar uzunlukları hesaplandı diyelim örneğin. Hesaplandı şeklinde bir fonksiyon belirledik. Ve bu fonksiyona ben Küre Manager içerisinden ulaşmak istiyorum. Ne yapacağız? Şuraları bir silelim. Cube Manager'a zaten ulaşmıştık. Cube Manager'a zaten ulaştık. Cube Manager içerisindeki fonksiyona ulaşacağım. O zaman ne yapıyorum? Cube Manager nokta dediğimde bakın küpün kenar uzunlukları şeklinde bir fonksiyon karşımıza çıktı. Bunu da bu şekilde noktalı virgülle kapattığım zaman bana bir açıklama yazması gerekiyor. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi küpün kenar uzunlukları hesaplandı şeklinde fonksiyonu çalıştırmış oldu. Yani ne yaptık? Bir script içerisinden başka bir script'in bilgilerine veya fonksiyonuna çok rahat bir şekilde ulaşmış olduk. Oyunlar içerisinde sıklıkla kullanacağımız metotlardan bir tanesidir. Kendiniz bol bol uygulama yaparak bu metodu iyi öğrenmeye çalışalım. Bir sonraki dersimize görüşmek temennisiyle kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Yeah.